Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere C Sharp uygulamalarında yapacağımız matematiksel toplama oyununun yapımını göstereceğim. Başlayalım. Form ekranının içerisine buton yerleştireceğiz. Buraya buton yazalım. İki tane buton alıyorum. Birisi soracağımız soru butonu olsun. Sor diyelim. Diğer butonumuz ise yaptığımız işlemi kontrol etmesi istiyorum. Bu da kontrol butonumuz olsun. Burada isimlerini tanımladık. Şimdi text box eklemek istiyorum. İşlemlerimizi text box'ta yapacağız. Buraya text box birimizi ekleyelim. Text box iki. Son olarak bir tane daha text box ekliyorum. Bu da text box üçümüz. Şimdi label ekleyelim. Label birimi alıyorum buraya. Bu benim buradaki text kısmından ismini değiştirebiliyoruz. Buraya artı yapalım. Toplama işlemi olacak. Bir tane daha label alıyorum. Buraya eşittir yazıyoruz. Buraya yine label ekleyelim. Buradaki doğru sayısı, doğru sayısı. Bir tane daha label alıyorum. Bu doğru sayısını karşısına kaç tane doğru olduğunu yazmasını istiyorum. Şuraya yanlış sayısı, yanlış sayısı. Bunun da karşısına cevabını yazsın. Süre koyalım. Süremiz de kaçtan geriye doğru olması istiyorum. Ee, kısa bir süre verelim. otuz saniyelik bir süre ihtiyacımız olsun. Pardon, yanlışlıkla oldu. Tekrardan label ekliyoruz. Bu label'da skor belirtecek. Yine aynı şekilde skorumuzu da buradaki karşısındaki label'a yazdıralım. Son olarak da bir tane daha label ekliyorum. Buranın içerisini boş bırakalım. Buradaki label'ın içerisini boş bırakmamızın sebebi, ya da boş bırakmayalım. Direkt şurada Buradaki label on birimizi seçtik. Buranın içerisine nokta nokta koyalım ve buraya da oyunun bitip bitmediğini yazdırmak istiyorum. Burada fontunu ayarlayalım. Şuraya da bir başlık ekleyelim. Bu başlığımıza ne yazalım? Matı, e, toplama oyunu. Büyük harflerle yazalım bunu. Şimdi buradaki yazılarımızın fontunu ayarlamak istiyorum. Hepsini seçiyoruz. Burada font kısmına gelelim. Burada yazımızın büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Kalın olsun. Yazımızı on iki ya da on altı olarak ayarlayalım. Çok büyük oldu. Biraz küçültelim. Bunu on iki olarak ayarlayalım bir. Tamam, şu butonlarımızı düzenlersek yazılarımız net bir şekilde okunacak. Evet, bu şekilde ayarladık. Şuradaki label'larımızı da ayıralım. Evet, oyunumuz bu şekilde. Şimdi font ekranımızı da e, değiştirmek istiyorum rengini. Burada form ekranına geliyoruz. Back color kısmına gelelim. Burada özel renkler diyerek istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben burada mavi yapmak istiyorum. Buradaki butonlarımızın rengini de değiştirelim. Bu butonlarımızın rengi de koyu mavi olarak belirleyelim. Evet, butonlarımızın rengini de ayarladık. Şimdi yapmamız gereken ilk işleme başlayalım. Ha, bu arada şuraya timer eklemeyi unuttuk. Çünkü süreyle yapacağız. Timer diyelim. Timer'ımızı alıyoruz ve buraya bıraktığımız zaman timer'ımız buraya eklenmiş oluyor. Timer'ımızın üzerine gelelim. Burada interval özelliği var. Bu interval özelliği bir saniye bin milisaniyeye denk geldiği için burayı her bir saniyemizi ayarlamak için burayı bin olarak ayarlıyoruz. Interval kısmını bin olarak ayarlıyoruz. Bu şekilde tamamladık. Şimdi sor butonuna basarak e, işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Sor butonunun üzerine çift tıkladık. Burada sor butonunun üst kısmında tanımlama yapıyorum. Ben burada int diyorum. Doğru sayısı Doğru sayısı sıfır olarak tanımlayalım. Virgül yanlış sayısı eşittir sıfır. Daha sonra tahminde bulacağız. Tahmin değerimiz eşittir sıfır. Hesap değerimiz eşittir sıfır. Skor değerimiz eşittir sıfır. Süreyi ise süremizi kaç olarak tanımlamıştık bir bakalım. otuz olarak demiştik. Süremizde otuz olarak tanımlayalım. Bu şekilde tanımlamalarımızı gerçekleştirdik. Şimdi buton, e, sor butonumuzun içerisine değerlerimizi yazmaya başlayalım. Biz burada sor butonuna bastığımız zaman rastgele bir sayılar üretmesi lazım. Textbox bir ve Textbox ikinin içerisindeki rastgele üretilen sayıları biz tahmin ederek işlem sonucunu Textbox üçe yazdıracağız. Bunun doğru olma durumuyla yanlış olma durumunu bize bildirecek. Buraya şimdi rastgele sayı üreteceğimiz için random rastgele diyelim eşittir new random parantez aç kapat ve noktalı virgül. Bu şekilde rastgele sayı tanımlamamızı yaptık. Şimdi bu değerlerimizi nerede yapmamızı istiyoruz? Textbox bir nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde parantez içerisinde rastgele nokta next rastgele sayımızı kaça kadar üretmesini istiyorum? yüze kadar bir değer üretmesi istiyoruz. Noktalı virgül. Bu şekilde tanımladık. Aynı işlemi textbox iki, textbox iki için de yapacağız. Textbox iki nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde yine aynı şekilde rastgele sayımızı nokta next diyorum.
Parantez içerisinde buna da yüze kadar bir sayı tanımlamasını istiyoruz. Noktalı virgül. Bu şekilde textbox bir ve textbox içerisindeki rastgele sayı değerlerini tanımladık. Buton bire bastığımız zaman, yani ben buradaki sor butonuna bastığım zaman benim sürem çalışmaya başlayacak. Bunu tanımlayalım. Timer diyorum. Timer bir nokta enable. Buton bire bastığım zaman sürem çalışması istediğim için true komutunu kullanacağız. True diyorum. Evet, şimdi rastgele sayılar üretiyor mu? Bu, onu denemek istiyorum. Burada başla butonuna basarak bakalım. Sor butonuna bastığım zaman rastgele sayı üretti. Evet, rastgele sayımız üretilmeye devam ediyor. Ama buradaki süremiz değişmiyor. Bunu değişmek için timer'ın içerisine değerlerimizi yazmamız lazım. Şu anda buradaki rastgele sayı değerlerimiz üretilmektedir. Devam edelim. Burada tasarım kısmına geliyoruz. Timer'a çift tıklayarak timer'ın içerisine kodlarımızı yazalım. Diyorum. Eğer süre değerimiz, süre değişkenimiz eşittir sıfır olduğu zaman ne olmasını istiyorum? Süre sıfıra eşit olduğu zaman oyunun bitmesini istiyorum. Bunu da oyun bitti yazısını nerede yazmasını istiyoruz? Buradaki label on birimizin içerisine yazmasını istiyoruz. Yapalım. Label on bir nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde tırnak içinde oyun bitti yazsın. Oyun bitti. Bu şekilde tanımladık ve oyun bitince de süremizin kapanmasını istiyorum. Timer bir nokta enable eşittir. Süreyi aktif etmek için hangi komutu kullanmıştık? True komutunu. Şimdi false diyorum. Süreyi kapattık. Else diyelim. Else burada ise süremiz eğer sıfır olmadığı durumda ise süre sürekli azalsın. Yani biz otuz olarak tanımlamıştık. otuzdan geriye doğru süremizin azalmasını istiyoruz. Bunu da nereye yazdıracağız? Süremizin burası da label sekiz. Label sekize yazdırmak istiyorum. Label sekiz nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde süre değişkenini yazdırsın. Evet, bu şekilde timer'ımızı da tamamladık. Kontrol edelim. Programımızı çalıştırıyoruz. Programımızı çalıştırdık. Şu anda bir hareketlilik yok. Sor butonuna bastığım zaman rastgele burada iki tane sayı üretecek ve süremiz çalışmaya başlayacak. Evet, süremiz çalışmaya başladı. Rastgele sayılar üretiyoruz. Şu anda süremiz devam ediyor. Sıfır olmasını bekleyelim. Süremiz sıfır olduğunda buradaki level on bir kısmına oyun bitti olarak yazısının çıkmasını sağlayacağız. Bakıyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, sıfır oldu ve oyun bitti. Süre sıfır olduğu zaman oyun bitti olarak yazıyor. Burayı da kontrol ettik. Şimdi yapmamız gereken diğer işlemlere bakalım. Burada kontrol kısmına geliyoruz. Hesaplarımızı burada yapacağız. Kontrol butonuna çift tıklayarak kod kısmına geçiş yaptım. Buraya bakalım. Biz ilk başta hesap yapmamız gerekiyor. Hesap değişkenimizi yukarıdan çağırıyorum. Şu araya A koymayı unutmuşuz. Şurayı da hesap tekrar yazalım. Hesap eşittir convert to int otuz iki parantez içerisinde hesabı nasıl yapıyoruz matematiksel işlem olarak? Textbox birdeki değerimizle textbox ikideki değerin toplamını buraya textbox üçe yazdırmamız gerekiyor. Burada de, e, ne diyeceğiz? Textbox bir nokta text artı convert to int otuz iki parantez içerisinde textbox iki nokta text değerlerini alıyoruz. Hesap değişkenimizi bu şekilde toplamını alıyoruz. Şimdi tahmin değerimizi yazalım. Tahmin değerimizi nereye yazmak istiyoruz? Biz textbox üçe tahminimizi belirteceğiz. Convert to Int otuz iki parantez içerisinde tahminimizi textbox üçe yazdıracağız. Textbox üç nokta text. Buraya da noktalı virgül. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Başlat butonuna basıyoruz. Evet, sor kısmına bastık. Şimdi buraya tahmin değerimizi girebiliyoruz. Kontrol et dedik ama sonucumuzun doğru ya da yanlış yazma durumuna göre belirlemedik. Şimdi buranın çalıştığını gördük. Devam edelim. Alt kısma geçiyorum. Yine aynı şekilde kontrol butonunun içerisindeyim. Alt kısma geçiyoruz. If diyelim. Eğer benim hesap değişkenim hesapladığım değer ile tahmin değerim birbiriyle aynıysa ne olmasını istiyorum? Doğru değerimi, doğru sayı değerimin artmasını istiyorum. Bunu yaptıktan sonra bu doğru değerimi nereye yazdıracağım? Burası label dört kısmı. Label dört değerinde artmasını istiyoruz. Yani ben bir doğru yaptıysam label dörtte bir, iki doğru yaptıysam iki, o şekilde yazacak. Label dört, label dört nokta text eşittir convert to string. Parantez içerisinde doğru değerini yazdırsın. Doğru sayı değerini yazdırmasını istiyorum. Alt kısma geçelim. Evet, şimdi kontrol edelim. Başlatıyoruz. Burada şu anda süremiz aktif hale değil. Sor dediğim anda sürem çalışmaya başlıyor. Ve toplarsa kaç etti? yüz kırk. Kontrol et dedim. Doğru sayım bir arttı. Tekrar sor diyelim. elli dokuz artı doksan dört kaç etti? yüz elli üç. Kontrol et diyorum. iki. Yani buradaki doğru bulduğum soru sayısıyla buraya eklemiş olduk. Devam edelim. Şimdi burada doğru sayısı bildiğim zaman süremin durmasını istiyorum ben. Süre dursun ki bana bir zaman kazandırsın. Eğer yanlış cevap verdiğimde de süremin devam etmesini istiyorum. Şimdi buraya timer bir nokta enable eşittir false diyelim. Ben doğru cevap verdiğimde süremin durmasını istiyorum. Başlatalım.
Evet, yüklendi. Şimdi sor butonuna basalım. otuz yedi artı dokuz değerini vermiş. Burada sürem ilerliyor. Topladığım zaman kırk altı değerini buldu ve sürem durdu. Yani ben doğru cevap verdiğim zaman sürem duracak, bana bir e, zaman kazandırmış olacak. Tekrar sor butonuna bastığım zaman süremiz ilerlemeye devam edecek. Şimdi tekrar yapalım. yirmi iki artı kırk üç kaç etti? altmış beş. Kontrol et diyorum. iki ve süre yine durdu. Bu şekilde devam edelim. Yine aynı şekilde buraya yazıyorum ve skorumun da her doğru cevap verdiğimde on puan elde etmek istiyorum. Skor diyoruz, artı eşittir on puan olarak eklesin. Bunu da skor değerimizde nereye yazdırıyoruz? Buradaki label on değerini. Label on nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde skor değişkenimizi yazdırsın. Başlatalım. Evet, sor butonuna basıyoruz. elli artı kırk dokuz dedi. doksan dokuz. Kontrol et dedik. Doğru sayımız bir, süremiz yirmi altı, skor on. Tekrardan sor diyelim. kırk beş artı seksen iki. Kaç etti? yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi. Kontrol et diyorum. Doğru sayım iki, sürem on yedi. İkinci doğruyu bildiğim için yirmi puana yükseldi. Bu şekilde devam edelim. Biz burada doğru cevap verdiğimiz zaman elde ettiğimiz değerleri bulduk. Yanlış olduğu zaman else diyelim. Else alt satıra geçiyoruz. Yanlış değişkenimizde yanlış sayısı verdiğimiz zaman yanlış değerimizin artmasını istiyorum. Aynı şekilde bu yanlış değerlerimi de nereye yazdıracağız? Buradaki label altı kısmına. Label altı altı nokta text eşittir convert to to string parantez içerisinde yanlış sayısı.
Tamamladık. Şimdi yanlış sayı verdiğim zaman süremin durmasını istemiyorum. Süre devam etsin. Timer bir nokta enable eşittir true. Süre devam etsin. Durmasını istemiyorum. Ve her yanlış cevap verdiğimde de skor değişkeni on puan azalmasını istiyorum. Eksi eşittir. Eksi eşittir on puan azalsın. Bunu da nereye yazdıracağız? Yine skor değişkenimizi label ona yazdırıyorduk. Label on nokta text eşittir convert to string parantez içerisinde skor değerini yazdırsın. Bu şekilde tamamladık. Şimdi başlatalım. Sor butonuna bastım. Burası doksan beş dedik. Kontrol et dedim. Doğru sayım bir, yanlış yok. Süre yirmi altı, skor on. Tekrar sor dedim. Mesela buna beş, iki dedim. Kontrol et dedik. Yanlış değerini verdi ve süre devam ediyor. Mesela tekrardan sor diyelim. Buraya üç dedim. Eksi on puana düştü. Tekrar sor diyelim. kırk iki artı yetmiş, yetmiş bir, yüz on üç etti. Şuraya yüz on üç yazalım. Kontrol et dedik. Tekrar yükseldi puanımız. Oyun bitti şu anda. Oyun bittiği için hareket edemiyoruz. Ama bu arada ben bu işlemleri yaptığımda bunların silinmesini istiyorum. Her seferinde tekrar gözüme gözükmesini istemiyorum. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Bu kontrol et butonunu else'nin dışına yazalım. Burada textbox bir nokta text eşittir tırnak içerisinde boş kalacak şekilde yazıyoruz. Buraya textbox iki nokta text eşittir tırnak içinde noktalı virgül. Son olarak da textbox üç nokta text eşittir tırnak içerisinde noktalı virgül. Şimdi programımızı bu şekilde tamamladık. Nasıl yaptığımıza bakalım.
İlk önce biz burada e, buton bir sor butonunda rastgele bir sayılar tanımladık. Bu rastgele tanımladığımız sayılardan sonra timer'ımızı ekledik. Süremizin ne zamandan başlayıp ne zaman oyunun biteceğini belirledik. Daha sonra ise bu kontrol et kısmında ise topladığımız değer ile tahmin ettiğimiz değerin doğru olma durumuna göre veya yanlış olma durumuna göre puan alıp alamayacağımızı belirledik. Şimdi başlatalım. Evet, sor butonuna basıyorum. on yedi artı on altı, on altı artı on yedi kaç eder? otuz üç. Kontrol et dedim. Doğru sayım bir, sürem yirmi iki, skor on. Tekrar soru soralım. elli beş artı altmış iki, yüz on yedi. Kontrol et diyoruz. Doğru cevap verdik. Tekrardan sor diyelim. Mesela buraya on, yirmi altı dedim. Yanlış cevap verdiğim için sürem devam ediyor ve skorum düştü. Tekrar toplayalım. üç, altı dedik. Kontrol et dedik ve süremiz bu şekilde düştü ve skorumuz bire geldi. Tekrardan başlayalım. Sor butonuna basıyorum. seksen iki artı elli beş, yüz otuz yedi. Kontrol et diyoruz. Doğru. kırk yedi artı seksen dört, yüz otuz bir. Kontrol et dedik. Doğru. Tekrardan doksan iki, yüz dört. Kontrol ettik, arttı. Tekrar sor diyelim. Mesela buna iki dedim. Yanlış cevap verdiğimiz için puanımız düştü. Süremiz de ilerliyor. Tekrar sor diyelim. üç dedik. Süremiz bitti. Skorumuz on. Oyun bitti. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.